Şimdi bakıyorsunuz mesela ölüm anında yaşananlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Dediler ki, Hasan-ı Basri'yi anlatıyor. Bir keresinde sahabe efendilerimize Resulullah ölümden, onun verdiği sıkıntılardan bahsetti. Dedi ki, onun acısı en az üç tane kılıç darbesi yemiş yaralı bir adamın duyduğu acı gibidir. Bir başka seferinde Resulullah Aleyhisselam'a sorulduğunda ölümün en hafifi, en hafif ölüm acısı yünün içindeki pıtrağa benzer. Yünün içindeki pıtrak, diken yünsüz çıkar mı diyor. Elbette onunla beraber yün de takılır onun dikenlerin tellerine. Yani onun çıkışı nasıl meşakkatliyse en hafif ölüm insana böyledir. Bir gün İbrahim peygamber e, evinde yabancı bir erkek görür. Evinde. Siz olsanız tuhafınıza gitmez mi? Zorunuza gider. Yabancı bir erkek var. Hazreti İbrahim çıkışır. Hey, bey adam bir bak bakalım bana. Adam bakmaz. İbrahim Aleyhisselam öfkeli, sinirli. Der ki, ya bu ev benim evim. Bir bak bakalım. Döner, bu ev hakikat senin mi İbrahim der. Yani senin dünyada evin mi var der. İbrahim Aleyhisselam kendine gelir. Bu bir melek. Der ki, ben hata ettim. Özür diliyorum. Sen kimsin? Adama sen kimsin? Koskoca adamsın, evin içinde dolaşmak ayıp günah değil mi diyecekken anlar. Ya hemşerim sen kimsin der. Ben hata ettim. Azrail Aleyhisselam ben ölüm meleğiyimdir. Ölüm meleğiyim deyince İbrahim Aleyhisselam anlar ki Allah onu kendisine ecel için göndermiş. Dedi ki İbrahim Aleyhisselam Azrail'e, ey Azrail, ey ölüm meleği, bir şey merak ettim hayatım boyunca. Nedir dedi. Allah düşmanlarıyla Allah beni çok kavga ettirdi. Nemrutlarla kavga, hatırlayın. Ateşlere attı, değil mi? Ne çileler çekti. Babasıyla kavga, putlarla kavga. Şirkin karşısında en büyük mücahit Hazreti İbrahim. Tevhidin sembolüdür Hazreti İbrahim insan olarak.
Dedi ki bu Allah düşmanlarına, İslam'a ve Müslümanlara zarar veren bu dinsiz kafirlere, insanlara zulmeden zalimlere nasıl göründüğünü merak ediyorum dedi. İbrahim peygambere güzel görünmüş bir adam şeklinde. Öyle korku, panik yok. Hatta hesap sormuş neredeyse adama. Niye benim evde geziyorsun diye. Dedi ki düşmanlarına, Allah düşmanlarına nasıl görünürsün? Onu merak ettim hep hayatımda. Yani ölmeden bu adamlar yanlış yolda olduklarını görecekler mi? Hesap gününe kalmadan bir içlerine korku, pişmanlık düşecek mi? Azrail dedi ki İbrahim peygambere, ey İbrahim, Allah'a yemin ederim ki benim onlara hangi surette, şekilde gittiğimi görseydin dayanamazdın. Dedi ki çok rica etsem, yani çok istesem bana bir an görünemez misin o kafirlere göründüğün gibi? İkna olmak istiyor İbrahim Aleyhisselam. Öyleyse arkanı dön dedi Hazreti İbrahim'e. Arkanı dön dedi. İbrahim Aleyhisselam arkasını döndü. Azrail kafirlere, zalimlere, kötülere göründüğü surete şekle büründü. Hazreti İbrahim Aleyhisselam dön İbrahim deyince İbrahim peygamber döndüğü an düşüp bayıldığı bir oldu. Korkusundan aklı gidecek gibi oluyor. İbrahim Aleyhisselam onun o haline bir peygamber olarak dayanamıyor. İbrahim peygamber Azrail Aleyhisselam'ı kaç kere görmüştür onu bilmiyorum. Ama bunu naklettiğine göre birden fazla göründü demek ki. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam, Azrail karanlık, simsiyah, üstünden dumanlar, zehirli dumanlar çıkan, ağzını açtığında alevler fışkıran korkunç bir suret. İnsanın ona bakmaya gücü yetmezdi. Azrail'in gözlerinin olduğu yerde içinden böyle cehennem ateşine açılmış bir tünel gibi gözünden cehennem ateşlerinin dalgalarını gördüm. Dayanamadım diyor. Bir an Allah şu imtihanı, acıyı daha dünyadan gitmeden başlatıyor kötülere.
İyilerin ruhunu Allah Azze ve Celle kolaylıkla aldırttırır. Bir hırıltı, bir zorlanma olur. Bu az önce Peygamberimizin başına gelen de işte Hazreti Fatıma anamız Resulullah'ın son nefeslerinde başına geliyor da bakıyor ki Peygamberimiz ateşler içinde. Şiddetli bir ateş var. Ve böyle buram buram terliyor Peygamberimiz. Resulullah'a Hazreti Fatıma diyor ki, babam diyor, yanıyor diyor. Ne kadar ateşlisin böyle. Allah Resulü de diyor ki, Fatma kızım, babanın bu dünyada ve ahirette tadacağı ateşin hepsi bu işte diyor. Babana bundan başka ateş dokunmayacak. Bu ölümün meşakkatlerinden bir meşakkattir Fatıma. Ölüm, Peygamber Efendimiz'e de bir meşakkat vermiştir. Hazreti Fatıma diyor ki, Hazreti Ayşe annemiz, Resulullah'ın hanımı, Ebu Bekir Efendimiz'in kızı Ayşe-i Hümeyra validemiz radıyallahu anha buyuruyor ki, Allah Resulü'nün vefatında yaşadıklarını görünce ölümün acılarının ne kadar büyük olduğunu anladım diyor. Kardeşlerim, ölüm acılarını hafifletecek olan şey, insanoğlunun dünyada boş sözü terk etmesi. Ne ilgisi var hocam? Dedikodu, gıybet, bu boş laflar. Genellikle biz buna çok meraklı değil miyiz? Televizyonu açıyoruz, sabahtan akşama kadar dır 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 vır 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 dedikodu programı. Ya yok o onunla evlenecekmiş, yok bilmem ne etmiş, şu şunu görmüş, bu bunu etmiş, şu pazar günü bilmem kahvaltıda falan yere gitmiş, yemek yemiş. Ya bunun için insan vakit öldürür mü? Birinin ne giydiği, birinin kiminle evlendiği başka Müslümanın böyle dedikodu programlarını, bu nişan niye bozulmuş da falan şunu demiş de, bu nasıl bir şey ya? Tam Kur'an-ı Kerim'deki anillagvi murivun, boş sözlerden o Müslümanlar yüzlerini çevirir giderler. Bunu kaybettik biliyor musun? Ne demiş ne demiş? Ben duyamadım, o zaman tespit çekiyordum. Ne demiş?
Biz hala yüzümüzü çevirip gideceğimize bir de deşeliyoruz. Buna dikkat etmek lazım. Bakınız, hiç üstümüze elzem olmayan günahlar işliyoruz. Gereksiz. İnsan mesela ya kumar iyi bir şey olur mu? Haşa. İyi bir şey değildir. Kumar oynuyor adam, niye? Para kazanacağım diye. İçki içiyor adam, zevk alıyorum diyor. Halbuki haram. Ateş, günah, büyük günah. Ya bu günahları anlarım. Adamın bir kazancı var. Adamın bir zevki var. Faizin, zinanın mantığını anlarım. Niye? Biz ne kadar haram dersek diyelim, adamın bir çıkarı var, kafasına takmış, adamın bir hırsı var, adamın bir arzusu var, içinde bir sapkınlığa meyil var, bir yanlış yapıyor bir çıkar için. Ama inanın, kendisinin dünyasına hiçbir faydası olmayan bir şey yüzünden kulun kendi ahiretini yıkmasını bir türlü anlamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.